Bu ücret on iki bin liradan yirmi bin liraya çıktı. Mahmut Bey Selim Paşa arası otomobil ücreti on iki bin liradan yirmi bin liraya, otobüs kamyon ücreti de on beş bin liradan yirmi beş bin liraya çıktı. Kumburgaz Selim Paşa arası otomobil geçiş ücreti yüzde yüz zam görerek beş bin liradan on bin liraya yükseldi. on iki istasyonu olan Anadolu Otoyolu'nda da Çamlıca Adapazarı arası otomobil geçiş ücreti on beş bin liradan yirmi beş bin liraya yükselirken, üç akslı kamyonların geçiş ücreti de kırk beş bin liraya çıktı. Otomobil geçişlerine yapılan zam ortalamasının yüzde altmış altı dolayında olduğu belirtilirken, son fiyat ayarlamasıyla geçiş ücretleri yüzde otuz ile yüzde yüz arasında artırıldı. Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ve Türkiye'nin yeni komşularıyla ilişkilerini değerlendirirken, hiç kimsenin bu bölgedeki ajanı ve jandarması değiliz dedi. Türkiye'nin kimsenin güdümünde dış politika izleyen bir ülke olmadığını belirten Dışişleri Bakanı, Orta Asya Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarına kavuşmalarının çok önemli bir gelişme olduğunu belirtti. Orta Asya Cumhuriyetlerinin bağımsızlığına kavuşmalarına rağmen bağımsızlık kurumlarının henüz oluşturulamadığını belirten Çetin, örneğin para, banka, posta pulu, ordu ve polis ortada yok diye konuştu. Bu cumhuriyetlerin çok önemli sorunlar olduğunu belirten Hikmet Çetin, halkın daha iyi bir yaşam düzeyine ulaşmaması halinde büyük rahatsızlıklar doğabileceğini bildirdi. İç gelişmelerden sonra dış dünyaya geçiyoruz. Sırasıyla Amerika Birleşik Devletleri, Yugoslavya, Afganistan ve Almanya'daki son gelişmeleri izleyeceğiz.
Los Angeles'ta siyahlarla beyazlar arasında yaşanan şiddet olaylarından sonra hayat yeniden normale dönüyor. beş bin kadar askerle çok sayıda güvenlik görevlisinin koruduğu kentte gece sokağa çıkma yasağı sürüyor. Bu arada yıkıntıların onarılmasına çalışılıyor. Bozulan elektrik şebekesi tamir edilirken yıkıntılar gönüllüler yardımıyla toplanıyor. Mahkemelerde olaylara karışan sanıklarla dolup taşıyor. Yetkililer bugüne dek on bin kişinin tutuklandığını açıkladılar. Bosna Hersek Devlet Başkanı Aliya İzzetbegoviç, Federal Ordu tarafından yirmi dört saat rehin tutulduktan sonra dün akşam serbest bırakıldı. İzzetbegoviç, önceki gün Avrupa Topluluğu barış görüşmelerinden dönüşünde havaalanında rehin alınmıştı. Devlet Başkanı'nın serbest bırakılmasının ardından Boşnak kuvvetlerin bir federal askeri konvoyu pusuya düşürdükleri bildiriliyor. Afganistan'ın başkenti Kabil'in güneyinde hükümete bağlı mücahit gruplarıyla Hizbi İslami lideri Gülbeddin Hikmetyar taraftarları arasında şiddetli çatışmalar meydana geliyor. Yönetimdeki İslami hükümet tarafından yapılan açıklamada Hikmetyar'a bağlı kuvvetlerin Kabil sınırına dayandığı ve görüşmeler yoluyla çatışmalara son verilmesi için çaba harcandığı belirtildi. Soğuk Savaşı sona erdiren süper güç zirvelerinin iki kahramanı yeniden bir araya geldiler. Sovyetler Birliği eski Başkanı Mihail Gorbaçov ve eşi Razia, Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı Reagan'ın Kaliforniya'daki çiftlik evinde Ronald ve Nancy çiftini ziyaret etti. Görüşmede çiftler birbirlerine hediyeler sundu. Almanya'da kamu sektöründe çalışanların grevi ikinci haftasına girerken hava ve demiryolu işçileri de bugünden itibaren greve gidiyorlar. Ülkede kamu sektöründe İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en uzun süreli grev, ulaşım, temizlik ve sağlık hizmetlerinin aksamasına neden oluyor.
İstanbul Kozyatağı semtinde yapılan Anatepe Emlak Bankası konutları müteahhit firma Eksan'ın iflasından sonra çürümeye terk edildi. Yüzlerce üyeyi çaresiz bırakan bu durum karşısında Emlak Bankası çözüm arıyor. Arkadaşımız Tülay Günal'ın haberini sunuyoruz.
yirmi ay içinde ödenecek ve ara senetler vardı. Bu ara senetlerde korkunç sıkıntı çektim. Hatta hiç unutmam, eee, arkadaşıma dertlendim, hüngür hüngür ağladım.
Kooperatif olmadığı için, devlet bankası güvencesinde kendimizi hissettiğimiz için, yani üyeler birbirini tanıyarak bu işe girişmedi. Bankanın güvenilirliği karşısında biz bu işe giriştik.
Emlak Bankası ile ilgili e, bütün her şeyi basın aracılığıyla öğreniyoruz. Yani biz de direkt olarak bilgilendirilmiyoruz.
Burası Kozyatağı Anatepe konutları. beş yıldır tamamlanmayı bekliyor. Emlak Bankası'nın dev projelerinden biri olarak bin dokuz yüz seksen yedide satışa sunulan konutlar çürümeye terk edilmiş durumda. Bülent Şemiler'in genel müdürlüğü döneminde başlayan bu proje evlerin yirmi ay sonra teslimini hedefliyordu. Ancak inşaat, imar planı ve ruhsatının geç alınması nedeniyle teslim tarihinden bir ay önce başlayabilmişti. Anatepe inşaatları başladığında çok sık yönetim değiştirmesiyle ünlenen Emlak Bankası'nın başına o tarihlerde Engin Civan getirilmişti. Müteahhit firma ise Eksan'dı. Fakat Anatepe konutlarının şanssızlığı bu sefer de Eksan'ın sahibi ünlü müteahhit Selim Edes'in iflasıyla tam bir çıkmaza girmişti. Şimdi binalar tamamlanmayı bekliyor, üyelerse çaresiz.
yirmi ayda teslim edeceklerdi. İşte paranın yarısını peşin verdik. Yarısını da yirmi ay içinde ödedik. yirmi aydan sonra bir otuz ay daha geçti. Hala durum bu merkezde. İşte yasal yollara gitmeyi düşünüyoruz.
Şu e, durumu görüp aynı hassasiyeti göstermelerini bekliyoruz.
Emlak Bankası işi taşerona vermiş. Taşeron gerekli şartları yerine getirmemiş. E biz o zaman sizinle hesaplaşırız diye ikisi birbirine düşmüş. Arada vatandaş kalmış.
Efendim, Anatepe konutları bir yılan hikayesine döndü. Üyeler ise çok huzursuz ve umutsuz durumda. Bu konuda girişimleriniz hangi aşamada?
Bu konudaki olumsuzluklar, halka verilen bu konudaki taahhüdün yerine getirilmemiş olması bizi hakikaten üzmektedir. Müteahhit firmalarla, kefil firmalarla çok yoğun bir şekilde görüşme trafiği içerisindeyiz. Zannediyorum ki bunu ev sahiplerini, halkımızı sevindirecek bir şekilde çözmek için önemli mesafeler almış durumdayız. İnşallah bunu çözer ve bu güzel müjdeli haberi de sizin kanalınızda yine hak sahiplerine müjdeleriz.
Efendim, ne kadar oldu göreve geleli?
Göreve geleli üç ay yaklaşık oldu. Bu konunun üzerinde özellikle de bu üç aydır hep duruyoruz.
Süsleme sanatında en çok kullanılan malzemeler arasında midye kabukları, sedefler ve çeşitli deniz taşları ilk sıralarda yer alıyor. Özellikle yaz akşamlarında kumsallarda güneşin ışıklarını renk renk yansıtan bu deniz süsleri, estetik uzmanı Südan Özsever'in yapıtlarının da en önemli unsuru olmuş.
Südan Özsever eserlerinin bir resim olarak algılanmasına kesin olarak karşı çıkıyor. Yaptıklarının resim ve fotoğrafları süslemek olduğunu hatırlatan Südan Özsever, "Benim resim yapmak gibi bir iddiam yok. Yalnızca seçtiğim fotoğraf ve resimleri deniz taşları, sedefler ve midye kabuklarıyla süslüyorum" diyor. Südan Özsever'in yapıtları arasında çeşitli deniz taşlarıyla hayat verdiği Atatürk portresi, annesi Zübeyde Hanım, kendi gençlik resmi, atlar ve Van kedileri hemen dikkat çekiyor.
Hobi olarak başladım ben bunlara. Deniz kenarında çok güzel kabuklara rastladım. Sedeflere rastladım. Bunları değerlendirmek istedim. sekiz yıldır bununla uğraşıyorum. Bu aşağı yukarı benim dördüncü kişisel sergim.
Südan Hanım, bir eserinizi ne kadar zamanda çıkarıyorsunuz?
Tablosuna göre e, aşağı yukarı mesela şuradaki atlar dört ayda çıkmıştır. Üç ay, üç buçuk ay, o belli olmuyor yani. İki ayla dört ay arasında.
Bu işi yalnızca hobi olarak mı yapıyorsunuz? Yani bir para kazanıyor musun bu işten?
Şimdilik değil. Henüz ben bunların değerini bilmiyorum. Çünkü bu tarz bir çalışma hiç yapılmamış. Daha ziyade bunu tanıtmaya çalışıyorum. Yurt içinde, hatta yurt dışında. E tabi ileride satacağım, ne yapacağım yani. <laughs> Onlara da oturup kendim seyredecek halim yok.
Ve spor. Macaristan'ın Kapoşvar kentinde düzenlenen Avrupa Serbest Güreş Şampiyonası'nda bir altın, iki gümüş ve üç bronz madalya ile takım halinde ikinci olan güreş milli takımımız bugün yurda dönüyor. seksen iki kiloda Sabahattin Öztürk'ün birbirinden güzel maçlar çıkararak altın madalyaya ulaştığı şampiyonada son yılların en başarılı sonucunu alan güreşçilerimizin yaklaşık üç saat sonra İstanbul Atatürk Havalimanı'nda olması bekleniyor. Ve son olarak hava durumu. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü ve dış kaynaklı verilere göre bu akşama kadar yurdumuzda hava şöyle olacak. Yurdumuz Orta Akdeniz'den gelen yağışlı hava kütlesinin etkisinde kalacak. Bu yüzden Marmara'nın güneyi, Ege, Akdeniz'de Orta ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusu sağanak yağışlı, diğer yerler parçalı bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğu yönlerden orta kuvvette esecek. Bazı illerimize beklenen en yüksek sıcaklıklarsa şöyle olacak. İstanbul on sekiz, İzmir yirmi yedi, Adana otuz, Ankara yirmi bir, Samsun on altı, Erzurum on iki ve Diyarbakır yirmi derece. Bazı dış merkezlerde beklenen hava durumlarıyla en yüksek sıcaklıklarsa şöyle olacak. Londra parçalı bulutlu on üç, Paris parçalı bulutlu on altı, Frankfurt parçalı bulutlu on dört, Amsterdam parçalı bulutlu on üç, Viyana sağanak yağışlı on dört ve Girne sağanak yağışlı yirmi iki derece. Haberleri sunduk, saat on yedide gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.